Bir diğer fotoğraf günün karesi. İsterseniz ona da bakalım. Deprem bölgesinde Japonya'dan gelen kolunda Atatürk armalı bir asker. Bakın Atatürk arması hemen sol kolunda omuzuyla birleştiği yerde dikkat çekiyor. Bir Türk bayrağı var ve bir Atatürk arması var ve Atatürk armasının üzerinde de bizim maviye olan sevdamız Selanik'te açılan bir çift gözle başladı diyor. Armanın üzerindeki yazı dediğim gibi bizim maviye olan sevdamız Selanik'te açılan bir çift gözle başladı diyor. Aslında bu resmin kendisi de konuşuyor ama biz duyuyor muyuz? Asıl mesele bu. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır diyor. Dünyada her şey için, maddiyat için, maneviyat için, hayat için. Evet, hayat için en hakiki yol gösterici ilimdir, fendir diyor. Bu ülkenin geleceğinin bilime ve akla bağlı olduğunu söylüyor, konuşuyor yani. Mesele biz duyuyor.